Herkese iyi günler arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle buluştuğum için çok mutluyum. Umarım sizler de videolarımı izleyip mutlu olursunuz. Son zamanların en çok konuşulan isimlerinden biri olan Hande Erçel'in yeni dizisi ortaya çıktı. Milyonları şok içerisinde bırakan bu durum ise sosyal medyanın sallanmasına neden oldu. Sen Çal Kapımı dizisinde de hayat verdiği Eda karakteriyle kariyerin zirvesine oturan Hande Erçel diziden sonra sosyal medyaya yoğunlaşmıştı. Birbirinden farklı paylaşımlar yaparak sevenleri etkisi altına alan başarılı oyuncu resmen Aşk Mantık İntikam dizisinde de oynadığı roller içerisinde de en çok Eda karakteri beğendiğini dile getiren Hande Erçel. Bazı olaylar oluyor. Mesela ben diyorum ki acaba Eda nasıl tep-, e, tepki verirdi? Bir süre sonra onlarla yaşamayı öğreniyor. İnsan Güneş'in kızları Selin'in çok seviyorum ama favorim kesinlikle Eda açıklamasında da bulunmuştu. Şimdi ise Aşk Mantık İntikam için e, yeniden Eda karakteri hayat verecek olan Hande Erçel'i milyonlarla heyecanlandırdı arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.